Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah,
hala belalı.
Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem
anla halimi.
Ben hala
deliyim, hala sevdalı.
Ben
hala deliyim, hala sevdalı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Yaktın
ateşi
söndüremedim. Sen hala çılgınsın, Hala belalı. Ah, hala belalı. Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben sevdalı.
Sen belalı.
Bir istek parça alalım o zaman. Kuzen, ben şimdi kızı alıyorum, odaya çıkartıyorum. Sen de birazdan yukarı gel, çağır onu, tamam?
Nasıl yapacağım lan? Tamam. Ee, sıradaki parça kızı çağırayım. Evet. Şimdi elleri tekrardan havada görmek istiyorum. Önce elleri göreyim.
Esra bir sakin ya. Açık. Eviniz çok güzelmiş. Mimar bayağı zevkli herhalde.
Birlikte tasarladık. Burası babamın hobi odası.
Kelle avcısı Vahit Akça.
Efendim?
Baban diyorum. Ee, avcı herhalde ha?
Evet, her hafta sonu gidiyor.
Avı iyidir ya. Ne tarafa gidiyor?
Yani genelde Kemer tarafına gider. Yarın da gidecek.
Ee, odan ne tarafta?
Çok mu merak ediyorsun benim odamı?
E şimdi tabii kendin yaptığına göre bir kıyak geçmişsindir herhalde.
Göstereyim o zaman.
Kızım herkes bayıldı. Muhteşemdin ya.
Herhalde kızım, Allah Allah, dişimizle tırnağımızla geldik biz buralara yani. Öyle boş çuval değiliz.
Muhteşemdiniz. Uzun zamandır böyle farklı bir ses dinlememiştim.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Kim bu göbeş ya? Her yer gevşek, her yer göbeş.
Beni biraz içerirseniz ben de alırım.
Sen karışma.
Ben Suavi Toprak. Toprak Müziğin sahibiyim.
Suavi Toprak, toprağın plak. İnanmıyorum. Ya ben sizi çok iyi biliyorum, çok iyi tanıyorum tabii ki de. Televizyon ekranlarından görmeye alışkın olduğum için hani televizyonda <clears throat> insanlar daha başka. Karlos, bak e, toprağım e, prodüktörden e, Suavi Bey geldi ya. <laughs> Aa!
Merhaba Suavi Bey.
Merhaba.
Biz Suavi'yi hep sakallı bilirdik. İlk kez sakalsızını görüyoruz. Hayırlısı olur inşallah.
Adayı kim çağıracak?
Ya oğlum ben şimdi Yaren'i yalnız bırakmayayım. Daha önce Malatya'da bıraktık, neler geldi başımıza.
Abi bana kilitlemeyin ne olur. Ben kilitleniyorum orada ya.
Ya bir şey soracağım. Ben gidip alayım geleyim.
Bana bak.
Hı.
Ama şey yapma, tamam mı?
Tamam, şey yapmayacağım. Gideceğim, alacağım, geleceğim.
Güveniyorum bak sana.
Tamam.
Şey yapmadan.
<laughs> Karlos ne güzel oldu değil mi?
Ha.
İşte burası da benim odam. Ee, nasıl bir insanmışım? Çak bakalım bir karakter tahlili.
Sen beni ne yaptın ya? Ben nasıl karakterini tahlil edeyim? Ama güzel yani, sade bir oda, öyle çok süslü falan değil.
Hadi hadi. Böyle altın varaklı bir yatak, taşlı yatak örtüleri falan bekliyordun değil mi? İtiraf et.
Ya hiç öyle bir şey yok. Ben ilk gördüğümde anlamıştım yani senin öyle bir insan olmadığını.
Ben aslında erkeklere pek güvenmem. Çoğunu salak bulurum. Ama sende başka bir şey var.
Nasıl bir şeymiş?
Adacığım, ee, şey ya kusura bakma ben aşağıda kendimi birazcık kötü hissettim. Abime bakmak istedim o yüzden.
Ne oldu, neyin var? İçki mi dokundu?
Yok değil, başım ağrıyor birazcık. Bana ağrı kesici getirebilir misin?
Tabii tabii, sen dinlen, ben hemen getiriyorum.
Sana zahmet olacak ama.
Ne demek?
Hani Karlos gelecekti?
Ne oldu? Rahatsız mı ettim ben seni?
Of, Derya burada iş yapıyoruz, iş. Tamam mı? İş yapıyoruz. Neyse sen şu kapıya bak. Ben şunun kartını bulacağım.
Abi kaçırdık elimizden. Kimse yok işte.
Ya bir de şu yandaki evlere falan bir soralım ya. Belki bir gören olmuştur ha.
Tamam o zaman ben şuna gideyim.
Hayır. Ona ben gideceğim.
Neden?
<laughs> Bilmem, canım istedi.
Tamam.
Dikkatli ol ha.
Olur.
Biz Toprağın Müzik olarak onlarca star yarattık. Hepsini ben keşfettim. Piyasaya ben soktum.
Bilmez miyim Suavi Bey? Ben sizi bu müzik piyasasından çok iyi derecede takip ediyorum ya.
Diyeceğim o ki sizde o ışık var. Star ışığı.
Oh!
Gelin size bir albüm yapalım. Bu sezonun en çok satanlar listesine girmezseniz ben de bir şey bilmem.
Ay Allah'ım inşallah. Yani şu an ben hani ne duymak istiyorsam bana resmen onu söylüyorsunuz Suavi Bey. Benim böyle en büyük hayalim, hatta şöyle bir hayalim var mesela. E, kendi adımı taşıyan bir ilk albüm hayalim var. Mesela adım Yaren ya benim. İlk albümün adı da böyle Yaren olarak geçsin gibi hayal ediyorum. Karlos duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum da Suavi Bey o işler öyle olmuyor ya.
Pardon. Arkadaş neci?
Hırdavatçı. Senin gibiler alıyorum veriyorum. Biz müzik piyasasında espri yapmayı çok severiz. Ben Yaren Hanım'ın menajeriyim.
Öyle mi? Çok şanslısınız. Türkiye'de nadir bulunan bir sesi yönetiyorsunuz. Bence bunun değerini bilin.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ay bize ne Bahadır? Ben şu an toprağın plakla, e, prodüktörle toplantı halindeyiz değil mi Suavi Bey?
Evet.
Git Bahadır bize ne? Git senin tuvaletinden bize ne ya?
Bahadır.
Ne işin var senin burada?
Buyurun, kime bakmışsınız?
Ya yok, yok işte yok. Bir tane işimiz bizim zaten düşeş gitmez, yok.
Birileri geliyor galiba.
İşte burada be, işte burada. Hadi çabuk çıkıyoruz. Dur, dur, dur.
Ceyhun aşağıda, sakın inmeyin.
Ne, ne, ne? Bahadır diyor ki Ceyhun buradaymış.
Ceyhun mu? Ay yok artık ya, burayı nereden buldu?
Ya onun burada ne işi var ya?
Ne yapacağız? Hadi bir şey söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe, İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?